Herkese merhaba. Bugün sizlere beş nokta yani Pentagon oyununu tanıtıyorum. Oyun iki kişiliktir. Çocukların dikkat, görsel zeka, geometri algıları, düşünme becerilerini geliştiren bir strateji oyunudur. Oyuncular oyun alanında taşlarını kullanarak dikey, yatay ve çapraz olmak üzere beş adet taşı yerleştirmelidirler. Oyuncular hamlelerini yaptıktan sonra tabletteki dört bölümden birini saat yönüne doğru çevirmesi zorunludur. Kısacası oyunun amacı rakibinin beşli yapmasını engellemek ve beşliyi oluşturmaktır.